Merhaba arkadaşlar. Biz bugün sosyal bilgiler dersimizde doğal ve beşeri unsurları öğreneceğiz. Bunları daha yakından inceleyebilmemiz için Bade öğretmenimiz bizleri bir geziye götürüyor. Siz de bize katılmak ister misiniz? Cevabınız evetse okul servisimiz hareket etmek için bizi bekliyor.
Çocuklar, yaşadığımız çevreye baktığımızda dağlar, ağaçlar, akarsular, yollar, taşıtlar, evler gibi pek çok varlık görürüz. Bu varlıklardan bazıları doğada kendiliğinden var olan unsurlarken bazıları insan eliyle yapılan unsurlardır. Bizler farklı özelliklerdeki bu unsurların yaşadığımız çevrede birbirleriyle iç içe olduklarını fark ederiz. Bu unsurları daha yakından inceleyebilmemiz için bugün hep birlikte bir geziye çıkacağız. Gezi sırasında gördüğünüz tüm unsurları not almanızı istiyorum. Böylece okulumuza döndüğümüzde bu unsurlar üzerinde konuşabilir ve bunları özelliklerine göre sınıflandırabiliriz. Geziye hazırsanız yolculuğumuz başlasın.
Arkadaşlar, not alacağımız unsurlara gezi aracımızla başlayabiliriz. Yol boyunca gördüğümüz ağaçları da listemize ekleyelim.
Arkadaşlar, bir viyadüğün yanından geçiyoruz. Listemize yolları da ekleyelim. Bakın, Uzundere ilçesine giriyoruz. Karşıda görünen evleri de listemize yazalım.
Çocuklar, burada kısa bir mola verelim ve hep birlikte Tortum Gölü'nü inceleyelim. Tabii listemize eklemeyi de unutmayalım.
Arkadaşlar, gölün etrafını dağların çevrelediğini görüyoruz. Dağları da listeye ekleyelim.
Şimdi yolumuza devam ediyoruz. Sırada Tortum Şelalesi var. Çocuklar, Tortum Şelalesi'ne geldik. Hadi hep birlikte çevremizi inceleyelim ve gördüklerimizi not alalım.
Aa, şelalenin güzelliğine bakın. Ne kadar güzel akıyor.
Haklısın Ahmet, çok güzel görünüyor. Arkadaşlar, listemize şelaleyi ve akarsuyu eklemeyi unutmayalım.
Tabii akarsuyun üzerine kurulan köprüyü de Fatih.
Haklısın Duru.
Çocuklar, şimdi sırada narman peribacaları var. Evet çocuklar, narman peribacalarına geldik. Hadi hep birlikte yakından inceleyelim.
Öğretmenim, burası çok ilginç. Bu taşları insanlar mı böyle oymuşlar yoksa kendiliğinden mi oluşmuş anlayamadım.
Durucum, peri bacaları doğada kendiliğinden oluşan unsurlardır. Çocuklar, gezimizi burada tamamlıyoruz. Şimdi okulumuza dönme vakti. Bakalım gezi notlarınıza neler yazmışsınız. Çocuklar, gezimiz boyunca gördüğümüz unsurları doğada kendiliğinden bulunma ya da insan eliyle yapılmış olma durumuna göre sınıflayalım. Çevremizde yer alan unsurları doğal ve beşeri unsurlar olarak iki ana grupta toplayabiliriz. Doğal unsurlar doğada kendiliğinden bulunan ya da coğrafi etkenler sonucu oluşan unsurlardır. Gezide gördüğümüz göl, şelale, akarsu ve peri bacaları doğal unsurlardır.
Bunların yanı sıra deniz, ada, yarımada, körfez, burun, ova, plato, traverten gibi yeryüzü şekilleri de doğal unsurlardır. Beşeri unsurlar, insanların ihtiyaçlarını karşılamak için doğayı değiştirerek ortaya çıkardıkları ürünlerdir. Beşeri unsurlar, insan aklının ve emeğinin ürünü olan her şeydir. Gezide gördüğümüz yol, taşıt, ev ve köprü gibi unsurların her biri beşeri unsurlardır. Bunların yanı sıra tarla, baraj, fabrika, park, tünel ve geçit gibi unsurları da beşeri unsurlar arasında sayabiliriz. Yaşadığımız çevrede doğal ve beşeri unsurların iç içe olduklarını görürüz. Örneğin akarsular doğal unsurlarken onların üzerine insan eliyle kurulan köprüler ya da barajlar beşeri unsurlardır. Dağlar doğal unsurlarken dağların arasına ulaşım için yapılan geçitler ve tüneller beşeri unsurlardır. İnsan doğayla karşılıklı ve sürekli etkileşim içerisindedir. Bu nedenle bir yandan doğadan etkilenirken diğer yandan bulunduğu doğal çevreyi şekillendirerek etkileyebilir. İnsanın çok eski çağlardan beri kendi ihtiyaçlarına dayalı olarak içinde yaşadığı çevreyi değiştirdiğini görürüz. Ancak insanların doğal çevreden ihtiyaçlarını karşılarken doğal dengeye özen göstermedikleri durumlarda çevre felaketleri yaşanmaktadır. Kullandığımız pek çok eşyanın, hatta kağıtların bile üretiminde ağaçlardan faydalanılmaktadır. Ancak ormanlardan bilinçsiz ve izinsiz olarak ağaçların kesilmesi zamanla ormanların yok olmasına yol açabilir. Ormanların yok olduğu durumlarda çığ, sel, heyelan gibi doğal afetlerin verdiği zararın arttığını görürüz. Çünkü ormanlar doğal afetlerden korunmamızda önemli bir göreve sahiplerdir. Bununla birlikte su kaynaklarının bilinçsiz şekilde kirletilmesi, fabrika atıklarının akarsulara ve denizlere bırakılması, bu sularda yaşayan pek çok canlı türünün yok olmasına yol açmaktadır. Bu durum elbette insan sağlığını da tehdit etmektedir. Bu nedenle çocuklar, doğal çevreyle etkileşimimizde doğal dengeyi korumaya ve zarar vermemeye özen göstermemiz gerekir.